Herkese günaydın. Bugün ayın on sekizi. Günlerden pazartesi. Ağustos on sekiz. Pazartesi sabahı saat yedi. Dün mama getirdim. Bunlar sabah bu saatte kayboldular. Nereye gittilerse mama veremedim bunları. Besleyemedim. Bugün de ikisi yok yine. Sarı dişiyle siyah erkeğin bir tanesi yok. Dün çirkinle sarıyı besledik. Bu ikisi biraz daha aç demek. Eşit verdim. Böyle tabağım var. Tabağıma verdim hepsine birer tane. Bak bu bitirdi. Bu da bitirdi. Siyah. Siyah narin narin yiyor. Demek ki fazla tok değil. Ya da mamayı mı sevmiyor? Şunlara biraz daha vereyim. Gel. Gel. Hadi git yerinde ye git. Gel. Gel. Hı. Şurada bir iki tabak çıkar. Onlar da başka köpekleri görürsem onlara vereyim. Gel haydi gel. Gel ye.
Ha, sürekli besliyorum arkadaş. Öyle bir ürkek ki bilmeyen de der bunları dövüyorlar. Sarı dişi nereye gitti acaba? Gel gel gel, tamam bir şey yok bir şey yok, gel. Gel. Böyle bir şey simsiyah. Bir parmakların ucunda biraz beyazlık var. Aloş. Bu da karoş. Bu çok gaddar var ya, canı sıkıldığı zaman bunları tokatlıyor. Hiç dövüyor bunları. Böyle sakin sakin durduğuna bakmayın. Bir anda bir bakmışsın ya bunu dövüyor ya da kendine benzer bir siyah var. Onu dövüyor. Hiç acımasız acımasız. Neyse siz yeminizi yiyin. Yemeğinizi yiyin. Hadi. Bak. Aloş ikinci tabağı bitirdi. İyi günler diliyorum herkese. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın.